Bir Haber kanalından herkese merhaba. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan ordusunun yüz üçüncü yıl dönümü dolayısıyla askerleri kutladı. Aliyev, konuşmasında, Karabağ Savaşı'na giden süreçten, otuz yıllık işgale son verilerek toprakların özgürlüğüne kavuşturulmasından bahsetti. Aliyev, Dağlık Karabağ sorununun çözüldüğünü belirterek, Ermenistan bunu kabul etmeli ve sınırları belirlemek için bizimle birlikte çalışmalıdır. Barış Anlaşması için hazırlıklar yapılmalıdır, dedi. Aliyev, Azerbaycan ordusunu güçlendirmeye devam edeceklerini bildirerek, Ermenistan'ın ise düşmanca politikalarından vazgeçmezse, sadece askeri gücünü, yıkılan ve yok edilen ordusunu değil, ekonomik faaliyetlerini de geri kazanamayacağını ifade etti. Ermenistan'ın kalkınmasının tek yolunun komşularıyla normal ilişkiler kurmak ve toprak iddialarından vazgeçmekten geçtiğinin vurgulayan Aliyev, Dağlık Karabağ kelimesini hiç kullanmamalılar. Dağlık Karabağ diye bir idari birim olmadığı için Dağlık Karabağ sorunu diye bir kavram da yoktur. Bunu defalarca söyledim ve tekrar söylemek istiyorum ki Dağlık Karabağ sorunu çözülmüştür. Ermenistan bunu kabul etmeli ve sınırları belirlemek için bizimle birlikte çalışmalıdır. Sınır hattının belirlenmesi konusunda bir çalışma grubu oluşturulmalıdır. Barış Anlaşması için hazırlıklar yapılmalıdır. İfadelerini kullandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.